Selamlar arkadaşlar. Bu videomda sizlere Jon Jones Ciryl Gane maçını açıklayacağım. Ciryl Gane'i doğru söyleyebilmişsem. Arkadaşlar, U F C ağır siklet maçı olacak. Bu Jon Jones biliyorsunuz iki üç yıldan beri, belki de ya bayağı bir uzun süreden beri şeyde yok, piyasada yok arkadaşlar. Dövüşmüyor yani. U F C'de yok. Arkadaşlar, Jon Jones kim alır diyecek diye soracak olursanız ben size ilk önce gerekli çıkarımlarımı yapayım. Arkadaşlar, Jon Jones kütle kattı kendine. Güç kattı. Bunun bana göre hani eski gücünde değildi U F C hafif ağır siklette Jones. Hani steroidde bastığı zamanlar oldu. Biliyorsunuz çeşitli şeyler oldu Jon Jones'un, fazla anlatmaya gerek yok. Bu U S A'da geldiği zaman arkadaşlar, U S A'da mıydı neydi ismi? Evet, her neyse arkadaşlar. Test, test olayları başladıktan sonra arkadaşlar eski gücünde olmadığı arkadaşlar bayağı bir iyi anlaşılıyordu. Neden diyeceksiniz? Maçları genellikle ayakta geçiyordu. Yere alamıyordu pek. Kickbo-, kickboksçular ayakta geçiyor. Normalde kickbox savurur. Ya eski Jon Jones ne yapıyor arkadaşlar? Rakiplerini savuruyordu. Bir oradan bir buraya. Savuran bir Jon Jones. Zaten olimpiyat şampiyonu Daniel Cormier'i, yanlış hatırlamıyorsam olimpiyat şampiyonu Daniel Cormier, onu bile yere indirdi arkadaşlar bu adam. Baktı arkadaşlar U F C ağır siklette bence hafif ağır siklete çıkma sebebini söyleyeyim. Hafif ağır siklette baktı arkadaşlar. E gerçi olsaydı yine bana göre hükümdarlığını korurdu Jon Jones da. Büyük bir ihtimal. Ağır siklette daha iyi iş yapabileceğini anladı. Çünkü gücüne güç katacak arkadaşlar bu. Hacim kazanınca tabii gücüne güç katacak. Zaten yetenek konusunda çok yetenekli Jon Jones. U F C ağır siklete çıkmaya karar verdi bence arkadaşlar. O yüzden. Ne olur diye soracak olursanız arkadaşlar, Jon Jones arkadaşlar öncekine bakınca çok daha güçlü gelecek. Kondisyon anlamına bakacak olursak kondisyonu tamam birazcık kötü olabilir arkadaşlar. Ama ne kadar kötü olsa da bana göre pek hani hissettireceğini zannetmiyorum Jon Jones'un ben kondisyon problemini. Yani beş round yine çıkaracağını zannediyorum, rahat bir şekilde çıkarır gibi. Yani onu o ayarlamışlar arkadaşlar Jon Jones. Çünkü arkadaşlar Jon Jones bana göre arkadaşlar gerek stand-up anlamında, ya stand-up dedim, stand-up demişim pardon, striker anlamında, gerek grappling anlamında arkadaşlar çok çok bana göre üst seviye bir dövüşçü arkadaşlar. Gerek yerde arkadaşlar Brezilya Jiu-Jitsu anlamında da çok iyi bir dövüşçü. Dediğim gibi arkadaşlar Jon Jones Ciryl Gane maçı nasıl geçecek diye soracak olursanız Ciryl Gane'den de birazcık bahsedeyim. Arkadaşlar ayakta çok güzel bir striker. Bana göre U F C ağır sikletin şu an Jon Jones yok ama bana göre en iyi striker'ı diyebilir miyim? Diyebilirim. Ama U F C ağır siklete şey çıkarsa değişebilir arkadaşlar. Adesanya'nın rakibi vardı. Rakibi vardı. Kemer aldı ondan. Neydi onun ismi? Patkan diyorlardı hatta lakabı. Pereira. Pereira ağır siklete çıkarsa arkadaşlar bana göre bu durum değişebilir. Çünkü Pereira arkadaşlar Bana göre kilo problemi de yok. Zaten hayvan gibi adam arkadaşlar. Ve zaten kickbox şampiyonu yanlış hatırlamıyorsam ve Striker'da da iyi arkadaşlar Pereira. Ağır siklete çıkarsa bana göre en iyi striker olabilir Pereira. Dediğim gibi arkadaşlar, şu anlık bana göre ağır sikletin en iyisi arkadaşlar Striker'da Ciryl Gane. Ama Jon Jones gelince ne olur? Orasını birazcık tartışılır arkadaşlar. Çünkü Jon Jones'un hem striker'ı çok iyi hem grappling'i çok iyi. Yani ne yapar diye soracak olursanız arkadaşlar. Jon Jones son maçları ayakta geçmesinin sebebi arkadaşlar, doksan üç kiloda mesela adamın gücü farklıdır. Şimdiki gücü farklı adam. Adam şimdi çok daha fazla iri geliyor Jon Jones. Kaç kilo aldığını bilmiyorum. Bilmiyorum değil, araştırdım ama unuttum şu an. Yani gücü çok farklı arkadaşlar. Tabii rakibinin de gücü farklı ama ben, bence arkadaşlar güç problemini Jon Jones ağır sikletle çözmüş gibime geliyor. Zaten çözdüğüne emin miyim diyecek olursanız emin değilim ama arkadaşlar Jon Jones birazcık daha şey adam arkadaşlar. Her şeyi az çok hesaplayan bir adam böyle. Yani şey yapan bir adam arkadaşlar. Maçtan önce dikkate alan bir adam ki rakibi de yani ciddi bir rakip Ciryl Gane. Yani bir anlık dikkatsizlikten knockout edebilir mi? Edebilir arkadaşlar. Jon Jones arkadaşlar Ciryl Gane'i alacak arkadaşlar. Bana göre yerden yere vuracak arkadaşlar. Savuracak arkadaşlar. Pes ettirme gelebilir arkadaşlar. Büyük bir ihtimal bana göre pes ettirme gelecek arkadaşlar. Tabii knockout da gelebilir birbirlerinden. Ciryl Gane de onu knockout edebilir bu arada. Ama yoracak arkadaşlar. Yerden yere vuracak. Francis Ngannou Ciryl Gane'i yere aldı biliyorsunuz arkadaşlar. Jon Jones alamaz mı? Ondan çok daha fazlasını yapar arkadaşlar Jon Jones. Adam olimpiyat güreşçisi, olimpiyat şampiyonunu yanlış hatırlamıyorsam Daniel Cormier'i yere aldı. Onu ayrı ayrı yere alır. Ki bana göre de çok rahat bir şekilde Ciryl Gane'i yere alıp işleyecek arkadaşlar Jon Jones. Kondisyonunu bitirecek arkadaşlar. Ve en sonunda da pes ettirecek gibime geliyor. Büyük bir ihtimal. Ya kaç kaç oran veriyor, veriyorsun diyecek olursanız yüzde yetmiş Jon Jones'a veriyorum. yüzde otuz Ciryl Gane'e veriyorum. Ciryl Gane knockout edebilir arkadaşlar. Veya takedown savunması çok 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 düşük bir ihtimal. Ne kadar iyi yapsa da Jon Jones'unu yere alır gibi geliyor ama hani yapıp ayakta geçirip arkadaşlar puanla alma ihtimali bir nevi de olsa var. Gerçi puanla da Jon Jones ayakta alabilir onu. Dedi Ciryl Gane'i. Umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.